Sabit Bey'in ellerinden taze olarak çıktım yine. Kavuştum sonunda en sevdiğim bu boya, bu saça. Ve gerçekten hani geldiğimde bu kadar da beklemiyordum ama yani İstanbul'da hissedebileceğiniz en güvenli yer olabilir. Yani ben sokakta ya da neredeyse evde bile bu kadar güvende hissetmiyorum. Bu kadar hijyenik, hani bu kadar yenilikçi ve teknolojik bir yer olamaz ve bu kadar hızlı bir şekilde adapte olmalarına ben çok şaşırdım açıkçası ama Sabit Bey zaten her zaman böyle. Çok çok teşekkür ederim. Yine çok mutlu ayrılıyorum buradan. Beni Almanya'ya da hazırladınız. Daha ne isteyebilirim yani? Uğur getiriyorsunuz bana her seferinde. Çok teşekkür ederim.
Evet, herkese merhabalar. Şunu söylemek istiyorum. Ben buraya gelmeden önce sıfır tereddütle geldim. Hem bu virüs döneminde hem de saçlarım için. Hiçbir tereddütüm yoktu ve şimdi çıkarken de hiçbir tereddütüm yok. Çünkü burada o kadar çok önlemler alınmış ki virüsle alakalı. Gerçekten hiçbir korkum olmadan şu an çıkabileceğim. Ve buraya geldiğimde de Sabit abiye direkt dedim ki abi değişiklik istiyorum, ışıltı istiyorum dedim ve şu an tam istediğim gibi oldu. Yani sadece bu kadar şey söyledim ve direkt beni anladı. Ya her zaman olduğu gibi tek güvendiğim kişi Sabit abicim. Çok teşekkür ederim her şey için. Çok güzel oldular. Göstereyim.
Hi guys, I'm back at Sabit Akkaya, the only place I trust with my hair, and he is the best in every aspect. You know, after coronavirus, this is the only place I've seen so sterilized and so hygienic. You can trust with your eyes closed.
Herkese merhabalar. Pandemi sürecinde saç rengimi değiştirmeye karar verdim. Ve kendisinden çok emin olduğum Sabit Akkaya, sevgili Sabit abime geldim. Ve saçlarımı bu hale getirdik. Buradaki sterilizasyon inanılmaz derecede yüksek. Çok güvenli, müthiş güvenlik önlemlerinden geçiyorsunuz girmeden evvel. Yani ben şu zamana kadar dışarıda olduğum süre zarfında en emin olduğum yerdeyim diyebilirim. Her şeyden çok memnunum.